Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün arkadaşlar sizlerle görüşürüz Minecraft arkadaşlar. Craft versiyonumuz, Skywars'ımız arkadaşlar bugün. Skywars'ı birinci olmaya arkadaşlar. Bugünkü konum yok gibi yani. Bugün konusuz bir video çekiyorum. Zaten her, bir kill montaj konuluydu, konuluydu arkadaşlar. Bu arada Vezinin pekindeyim, on K pek, ona da buradan selam yolluyorum yani. Hop hop, şunu şöyle alalım. Arkadaşlar şöyle hemen chestleri toplayıp, anam korktum lan. Şunları giyelim arkadaşlar. Ben şu arkadaşı ben seni kessem ne olur? Pampa bak, ben seni kurtardım. Ya şerefsiz arkadan da gel. Oha! Çılgın tavuğa bak. Manyak. Anan avradını ya. Of. Gel lan buraya. Direkt. As. O çok büyük sıkıntı oldu. Abim. Telefona mesaj geliyor. Onun donuyor ya. Sana telefonun internete bağlayayım da arkadaşlar. Sen bir uza ya. Tamam. Efsane düşürdük arkadaşlar. Sen bir öl moruk. Aha, şimdi senin içinden geçmem mi? Oha, ban yedi çocuk. Korktu ve ban yedi arkadaşlar. Ay moruk, oltan da var senin. Uf. Ha, bala bak arkadaşlar, gördünüz mü? Gel abim, siz de gelin bir bakalım. Sen böyle moruk. Sen de böyle moruk. Ben bunu almam lazım ya. Yes be arkadaşlar, ilk part çıktı. Abi ilk part çıkmamış moruk. Aha bak bunu. Düş abi. Düş. Yes be arkadaşlar. O zaman diğer parttan devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Şöyle ben hemen chat'i kapatayım arkadaşlar yine. Hemen şöyle chestlerimizi toplayalım yani. Bu arada Vezinin pekini ben çok sevdim arkadaşlar. Çok güzel bir pek yapmış yani. Ona da dediğim gibi bu, bu partta da selam vereyim. <laughs> Hop. Şöyle gidelim arkadaşlar. E ben böyle tekstür pekleri seviyorum abi. Sade böyle güzel. Ama hep şu şu tahtayla şu şeyi kullanıyorlar. Ananı avradını, bendeki lag mı lan bu ne? Oha, çocuktaki hileye bak. Mor o hile değil sanırım. Hile değilse de yani mükemmel bir şey. Ee, lag arkadaşlar. Ya bizde var ya onda var, ben anlamadım yani. <laughs> Ama ben normal vurdum yani, onu fark ettim. Ben normaldim arkadaşlar, gördünüz ya siz de.
Hileyse de arkadaşlar onu bir banlayalım. Hemen report, report, report. Oyuna girin ve onu reportlayın, sonra çıkabilirsiniz. Abi ben şunları hemen toplayayım, belki içinden güzel bir şey çıkar. Ah be. Oha moruk. Nasıl korkutuyorum ama arkadaşlar. Uf. Aslında ben öldürdüm onu ya. Bence ben öldürmüş sayılabilirim yani. Bakayım bir chat'e abi. Aa, ben öldürmüşüm arkadaşlar. <laughs> Şimdi chat'i kapat. İşsizliğe bak, gözünü seveyim ya. Hadi abi bu part çıkarsa efsane bir, bir part olur. Yani neyse ya, ben bu partı atayım en iyisi. Şu anda uğraşamam yani. İnşallah yine kazanırız arkadaşlar. Nerede lan bu çocuk? Kanki neredesin be? Oha, dışarıdan nasıl bir araba geçiyor? Aha moruk. Moruk gördüm seni moruk. Moruk moruk moruk. Uy uy, rekte bak rekte bak. Uf abi proyum ya. Böyle de pro olmaz ki moruk. Pampa. Uf adamın ne? Ananı avradını. Hayır abi. Arkadaşlar çocuktaki balı gördünüz mü? Senin ismin bundan sonra Ballı. Ben koydum ismini. Ballısın sen abi. Neyse o zaman arkadaşlar ben bu partı atacağım. Diğer parttan devam edelim. Evet arkadaşlar diğer parttan devam ediyoruz sizlerle birlikte. Umarım bu da güzel bir part olur arkadaşlar. Hemen chestlerimizi toplayalım arkadaşlar. Üçüncü parttayız bu arada. Bir önceki partta çok talihsizlik yaşadık yani. Şans ballı ballı gidiyorduk abi, en sonunda şey olduk yani. <laughs> Neyse söylemeyeyim. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Bayağı hızlı gittik bu arada. Oha, olta çıkmamış mıydı bize? Oltayı bıraktım deme yani. Bırak, bıraktıysa şu anda bana yorumlara sövmeyin arkadaşlar. Ay! Ya ben onları hiç sevmiyorum moruk ya. Lan oha ya. Lan tavuğuna başlatma lan. Ben bu gepi yiyeceğim hemen. Sen mi beni alabileceğini sanıyorsun yeğenim ya? Bir git şuradan abi.
Kanka. Arkadaşlar proyum ya. Böyle de pro olunmaz ki abi. Aha, bana yorumlarda sövmeyin arkadaşlar. Bakın buldum. Buldum, bunu başa koyarım. <laughs> Hop. Bu arada hiç setim yok ya. Ortaya göndermediler bunlar. Uğraştırdılar bir saat beni. Uf, hızlı gidecek abi ya. Hızlı giderse mahvoluruz burada. Setim yok, bir şey yok. O zaman ortaya gidelim, hadi bakalım. Risk budur. Uf, kimse gelmemiş. Arkadaşlar görüyorsunuz, bazen riske girin yani. Risk önemlidir. Risk almazsanız hiçbir şey olamazsınız bu dünyada <laughs> diyorum. Arkadaşlar bana inanmayın. <laughs> Hop. Oo, çılgın tavuk geldi reis. Hep beni keser gibi oluyor ama. Abi inşallah bu partı alırım yani. İnşallah yenerim arkadaşlar. Pampa. Oha abim. Abi S G. Oğlum ben kaçıyorum moruk. Bu beni alır. Benim çılgın tavuklarım yenemez yani bunu. O derece moruk. Abi kaç. Hadi düş. Hadi düşme koçum. Abi düşsene. Şuradan şöyle gideyim arkadaşlar buraya. Ben düş. Oh be. Sonunda be arkadaşlar. İnşallah bu part çıkar. Çok uğraşıyorum yani. Son part mı? Bir part daha çekerim arkadaşlar. Ondan sonra biter. Nerede bu arkadaşlar şimdi? Bir de bunları bulması var arasında. Abi abi güzel düşürmedik bu arada. <laughs> Çok bir şaşırdı ya. Acayip şaşırdı yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz sizlerle birlikte. Umarım. Aa, bir kişi kalmışız. Aa kanka, ne yapıyorsun kanki? Hayır vur. Tamam, bir kere vurduk arkadaşlar. Şimdi gap'i yedik. Sizlere taktik veriyorum arkadaşlar, bakın. Sonra basacaksınız oltayı şöyle.
Evet arkadaşlar, bu partide kazandık. Sizlerle birlikte çok zor bir part oldu arkadaşlar. Neyse, diğer parttan, son parttan devam edelim. Evet arkadaşlar, son parttan, dördüncü parttan devam ediyoruz sizlerle birlikte. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz yani. Şöyle hemen chestleri toplayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden bir şey gitmiyor sadece. Yani iyi bir şey. <laughs> benim benim yönümden iyi bir şey arkadaşlar. Hop şöyle chestleri, şunları toplayalım yani. Şöyle. Hop. O kapının sesi garanti gelmiştir ha. Şimdi abi sen bir düş. Hadi bakalım. <laughs> Çok sakin oynuyorum lan şu an. Çünkü kazanacağımı biliyorum gibi bir şey oldu yani şu anda. Öyle bir şey. Oğlum konuşamıyorum lan. Garip bir şey oldum böyle. Ağzıma bir şey oldu arkadaşlar. Kesinlikle benden dolayı değil. Gel pampa. E setim var, devam atıyorsun yani ha burada. Burada set değil, bilek önemli koçum. Mükemmelim arkadaşlar ya. Tam böyle şeylik ha. Kill montaja koymalık yani. Ben kill montajı atıyorum ya arkadaşlar. Kill montajı atmalık killer çıkıyor. Ben kill montajda çok kötü oynadığımı fark ettim arkadaşlar. Ve birazcık kendimi geliştirmeye başladım yani. Şu anda da gelişik halim değil tam yani arkadaşlar. Sen git pampa. Git ya git. Şu anda yani o yüzden herkesi öldüremiyorum. Birazcık kötü olan, benden kötü oynayanları öldürebiliyorum ama tabi. Onlar da fazla kişi yani. O yüzden bana yetiyor şu andaki proluk. Mesela yani böyle şeyleri öğrenmeye başladım arkadaşlar. Atmayı falan. <laughs> Ama bence güzel video çekiyorum arkadaşlar. Oha, kazandım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bir dahaki videoyu bekleyin.